Arkadaşlar merhaba. Sizinle bu dersimizde bayrak tasarlayacağız. Türk bayrağı. Bayrak için önce bir tane küp ekliyorum. Bunun boyutlarını 60'a 40 yapacağım. 60 mm'ye 40 mm yaptım. Yüksekliğini de 3 mm yapacağım. Şöyle biraz yaklaşayım. Farenin orta tuşuna basılı tutarak ileriye aldım. Daha sonra buraya bir tane hilal yapmak üzere iki tane silindir ekliyorum. İçine koyacağım silindirin boyutlarını 16 ya da 17 yapıyorum. 18 de yapabilirsiniz. 17 benim daha çok hoşuma gitti. Daha önceki denemelerimde. Bunu içine yerleştiriyorum. İkisini seçiyorum. Hizalaya basıyorum. Bu şekilde hizalıyorum. Ve birleştiriyorum. Rengini de beyaz yapıyorum. Boyutunu 4 mm yaptım. Getirdim buraya koydum. Bir tane de yıldız ekleyeceğim. Ekledim. Rengini beyaz yaptım. Boyutunu da yine ayın boyutlarını bir getireyim bakalım ne olacak. Yüksekliğini de yine aynı şekilde 4 yapıyorum. Bunu 180 derece çevireceğim. 20 çok oldu sanki. 15 yapalım. Biraz daha şöyle getirdim. Bunu da getirdim. Hepsini seçtim. Hizalaya bastım. Şu şekilde ortaya aldım. Ve bu şekilde de ortaladım. Daha sonra yandan bakıyorum. Boş bir yere tıkladım. Tamamını yine seçtim. Şuradan 90 derece kaldıracağım. Bunu yukarıya yükselteceğim. Bir tane silindirden bayrak direği yapalım. Silindirin boyutları 5 mm yeterli sanıyorum. Şunları seçip gruplayayım daha iyi olacak sanki. Grupladım. Bayrak direğin içine yerleştirdim bunu. Biraz daha aşağıya alayım şöyle. Bayrak direğimin altında bir tane silindirden tutamak yapayım. Alçaltayım bunu. Daha sonra bunları gruplayınca katı ya da renk kısmından çok renkli seçerseniz eski haline geliyor. Bayrak direğimin rengini de gümüş yapayım.
Hepsini seçiyorum. Hizaladan şu şekilde hizalıyorum. Şu ikisini seçiyorum. Hizalamadan şu şekilde hizalıyorum. Bayrağımı şuraya taşıyorum. Tabii bunu gerçek ölçülerine uygun şekilde yapabilirsiniz. Şunu ben öyle yapmıştım. Gerçek ölçülerine uygun şekilde yapmıştım. Bayrağımızın ölçülerini internetten bulabilirsiniz birçok yerden. Bu da yaklaşık bir şey olmuş oldu. İnternetten isterseniz bayraklar ya da Turkish Flags diye ararsanız bu örneğe ulaşabilirsiniz. Üzerinde çalışabilirsiniz. Başka bir örnekte görüşmek üzere.